Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önceden videosunu çektiğim mining sitelerinin bugün para çekimini göstereceğim arkadaşlar. Nasıl para çekeriz, kanıtlı para çekimini göstereceğim bugün sizlere. İki siteyi tanıtacağım arkadaşlar. Daha önceden çekmiştim videolarını. Resmine.com ile Blackdoge. İlk önce arkadaşlar Resmine ile başlayalım. Gördüğünüz gibi benim Litecoin kasmıştım. Şu an çektim ben Litecoin'i. Size onu göstereyim hemen. Şuradan operasyonlara geliyoruz arkadaşlar. Operasyonlar kısmında sizin bugüne kadar ne yaptıysanız her şeyi orada gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5. ayın 8'inde tam 0.03 Litecoin çekmişim arkadaşlar cüzdan adresime. Arkadaşlar bu da minimum tutardaydı. Ben minimum tutarda parayı çektim. Çünkü paranı verdiğini bilmiyordum ve size de bunu kanıtlamak istedim. Videodaki sitenin size para verdiğini göstermek için. Çekim yaptım. 5-10 dakika içerisinde arkadaşlar para hesabıma yattı. 80 TL hesabıma yattı arkadaşlar. Minimum tutarlarını zaten burada çekilecek minimum tutarlarını görebiliyorsunuz. Burada hepsinin ne kadar olduğunu. 300 Litecoin bizimki Litecoin çekmiştim ben. 0.03'tü Litecoin'in minimum tutarı. Arkadaşlar ilk başta çekim yaptığımda bir hata verdi. Parayı çekmedi. Ama 1-2 saat sonra tekrar denedim. Ve o zaman parayı çekebilmiştim. Yani siz de ilk başta parayı çekerken bir hata oluşursa korkmanıza gerek yok. İlk başta parayı vermeyebilir bazenleri. Hata oluyor. Sonradan denerseniz paranızı çekebiliyorsunuz. Sonra Black Dog'a geçelim arkadaşlar. Black Dog'e. Burada da arkadaşlar parayı çekemezsiniz. Nasıl çekemezsiniz? İlk önce bir yatırımda bulunmanız lazım. Arkadaşlarımız da yorumlarda çekmişler bir yatırım yapmadan parayı çekemezsiniz diye. Bir önceki çektiğim videoda ben bunu bilmiyordum. Ben de 250 Doge'ye geldim arkadaşlar. Minimum tutara ulaştım ve para çekemediğimi öğrenince sizlere de bunu anlatmak istedim. Bilmenizi istedim. İlk önce arkadaşlar yatırım yapmanız lazım. Yatırım yapmak için de 500 Dogecoin'iniz olması lazım. Bu da tahminen 2000 lira falan yapıyor arkadaşlar. Ve siz 2000 lirayı yatırmak istemiyorsunuz. Ve paranızı çekemeyeceksiniz bu yüzden dolayı. Ama korkmanıza gerek yok. Buradaki arkadaşlar mevcut bakiyenizdeki paranızı 500 Dogecoin yaparak buradan paketler kısmına gelip buradan en ucuzu paketi alabilirsiniz. İsterseniz 1000 Dogecoin'den de alabilirsiniz. Sizin kendi kazdığınız Dogecoin'lerden, yani buradan paketlerden alabilirsiniz arkadaşlar. Bir para yatırmanıza gerek yok. Benim size tavsiyem 500 Dogecoin'i tamamlayın arkadaşlar. Zaten 500 Dogecoin'i 50 günde, tam 50 günde arkadaşlar tamamlarsınız. Yani 25 günde bir 250 Dogecoin'e ulaşıyor. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar günlük kazancınız 15 Dogecoin olacak. Zaten sizin hesaba kaydolduktan sonra 10 Dogecoin de oradan veriyor arkadaşlar. Size ilk başta girdiğinizde size hoş geldin paketi veriyor arkadaşlar. Bu hoş geldin paketinden de günlük 10 Dogecoin kazanıyorsunuz. Buradan da dünya paketini aldığınızda arkadaşlar günlük 15 Doge de oradan gelecek arkadaşlar. Ve sizin 25 Dogecoin'iniz kazanacaksınız günlük. Bu da 10 günde 250 Dogecoin'e ulaşıyorsunuz. Yani bu da demektir ki 10 günde 25 şey 10 günde 250 Dogecoin çekebileceksiniz. 250 Dogecoin de şu anda 1000 lira civarında arkadaşlar. Bu çekimi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, anlattıklarımı yaptıktan sonra 5 çekim yapabilirsiniz yani. Çünkü bu paketin günü 50 gün arkadaşlar. 50 gün boyunca da sadece 5 çekim yapabiliyorsunuz. Size tavsiyem sadece arkadaşlar 5 çekimini 3 çekimini yapın arkadaşlar. Bu da 3000 lira falan çekersiniz. Her 10 günde bir çekeceksiniz arkadaşlar. Son 20 günün parasını çekmeyin. Onlarla bir daha paket satın alırsınız arkadaşlar. Ve bunu böyle sürdürebilirsiniz. Para kazanabilirsiniz site kapanana kadar. Sitenin ne zaman kapanacaklarını da bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi çektiğim videolardaki siteler bazenleri güncelleme gelebiliyor. Bazenleri kapanabiliyor. Bundan dolayı da siz bunlar görünce videoların yalan yanlış olduğunu düşünüyorsunuz. Yani bunu biz yapabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Biz sadece, ben arkadaşlar şahsen size siteyi tanıtırken kendim giriyorum arkadaşlar. Bir iki hafta kendim deniyorum. Eğer beğenirsem size öneriyorum. Beğenmezsem önermiyorum. Sonucunda ne olacağını ben de bilmiyorum. Sizinle beraber ben de öğreniyorum, deniyorum. Bu yüzden dolayı da bazenleri bazı siteler patlayabiliyor, kapanabiliyor arkadaşlar. Sitenin linkini aşağı bırakacağım. Oradan girip kaydolabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Anlamadığınız ya da sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa da yorumlara yazın. Videolarımı beğenirseniz arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.